Arkadaşlar öncelikle selamlar. Ee, daha önce e, hareket projenin analizini yapmıştık. Şimdi e, analiz hedefe geldiği için sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. E, hareket projede daha önce şöyle gördüğümüz gibi elli sekiz lira seviyelerinden bir analiz yapmıştık. Ardından burada da Cemtaş'a e, kıyasla tahta operasyonlarını incelemiştik. Şimdi şöyle bir durum. E, endeks tabi bu zamandan beri sürekli düşüşte, çok ciddi düşüşler kaydetti. Yani borsanın tamamı neredeyse düşüşte diyebiliriz. Fakat biz hareket projede burada yüzde otuz üçlük, yüzde otuz üçlük bir getiri elde ettik. E, fakat e, kıyasladığımız hisse Cemtaş'ta e, beklediğimiz üzere bir düşüş oldu ve çok ciddi düşüş oldu. Burada yüzde on sekiz, yüzde yirmilik bir düşüş kaydetti Cemtaş ve şu an fiyatı on lira doksan iki kuruş. E, çok ciddi şekilde buradan küçük yatırımcıya satışların e, yapıldığını zaten gördük. Fakat biz hareket projede karı elde ettik güzel bir şekilde. E, buradan ikinci hedefimize daha biraz yolu olsa da arkadaşlar, e, endeksin kötü olduğu dönemde, e, yabancıların çok ciddi satış yaptığı dönemde fazla hisse taşımak istemiyorum. E, burada hareket projedeki işlemi sonlandırmayı düşünüyorum. Ardından yeni e, işlemler yakalayabilirsem e, yine YouTube üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. E, tabii e, beğenip e, abone olursanız bunlar e, benim için motivasyon olacaktır. Sonuçta burada otuz beş kırk abone ile e, çok da bir e, etkileşim olmuyor. O yüzden e, beğenip yorum atıp ya da e, abone olursanız mutlu olurum. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar e, çektiğim içerikler. Çünkü şu an endeks açık ve e, sürekli endeks takip ederken video çekmeye kalkıyorum. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. İnşallah e, burada yaptığım analizleri de paylaşmaya devam edeceğim. E, herkese bol kazançlar.